Baba, ben şimdi video çekiyorum bak.
Ne videosu?
Video YouTube kanalıma yani hiç mi video çek? Neyse. Arkadaşlar bakın.
Sen orada hiç gözükmüyorsun ki. Yukarısını çekiyor eşek sıpası.
Geliyorum. Hareket edemiyorum ki. Ah, ha düşeceğim.
Aynen. Bu gidiyor. Efendim.
Çikolata yiyebilir miyim?
Efendim?
Çikolata yiyebilir miyim?
Hı hı.
Kaç kare?
Kaç kare var orada?
8.
Herkese ikişer tane ver. Ben de ikişer tane.
Arkadaşlar şunu şuraya yaslayayım.
Güzel, Samsunspor maçı var. Geri sonra az kaldı. Babacık onu izleyelim. He? Ne?
Ama durun.
Geri gel, sola, geri gel, sola.
Daha. Yatağı dağıtma zamanı.
Evet.
Hani. Oh. Vay. Ve bakın arkadaşlar, ters takla atacağım. Korkuyorum. Yapamıyorum ki.
Hepsi senin. 4 kare, benimki de 4 kare.
Bir dakika. Arkadaşlar aynısı.
Oy, bana geliyor. Nyam nyam nyam. Dur camı sileyim.
Bu ama enerji verecek.
Enerji. Çikolata Enerji benim çok güzel. Güzel. Çok güzel.
Bakın. Evet. Bak. Bakın arkadaşlar, benim özel bir yeteneğim var. Şu şöyle ayağımın serçe parmağını şey yapabiliyorum. Bakın. Görüyor musunuz?
Tam orada. Kardeşim açıyor.
Bakın. Şöyle. Bak. Bakın birazcık yaklaştım. Evet, ayağım serçe. Böyle mi yapacağım? Elini sen mi yap? Takla atma elini.
10 üzerinden puanla.
One, two, three.
Yapma.
Hadi.
<laughs> Ay korkuyorum, kafam böyle tutacağım ya.
Hadi.
Dur, bu değil.
10 üzerinden 4 verdim buna. Kameraya düşüreceğim. Hadi.
Kamerayı düşürmek için elim görünmez.
Hadi.
3, 2, 1.
10 üzerinden 4. Ay, 10 üzerinden 5. Hadi. Şimdi sen benimkine yapacağım.
Hadi. 3. Ne ben? 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Shut up.
1, 2, 3.
3. Bir bak. 3.
Bakıyorum zaten.
Ay Allah'ım.
10 üzerinden 8.
Bir dakika, sen iki tane yaptın.
Ay 7.
Sen iki tane yaptın.
Ay 7 mi?
Ben şimdi yapacağım.
Oy.
Bakın. Kabri. 3 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Bakın arkadaşlar, eğer böyleyseniz taklayı böyle atarsınız.
Deniz. Deniz vida düştü yataktan.
Arkadaşlar yataktan vida düşmüş.
Gel.
Bakın arkadaşlar, eğer böyle kurbaksanız böyle yap. İdi gel.
Bakın.
Arkadaşlar.
Bunu tam yatağın altından çıkarttım.
Evet.
Bir de diye bir ses geldi.
Arkadaşlar.
Düştü.
Neyse. Hadi. Arkadaşlar.
Şöyle.
Eğer bakın.
You like it.
Çek ve bir çekin. Arkadaşlar eğer bakın. Böyle bir tane kurbaksınız. Böyle takla atarsınız.
I'm a Barbie girl in a baby world.
Hayır.
I am blessed.
Ben zıpladığımda şimdi bu yatak.
Alın yiyin. Ya. Bir tane daha düşer seni babama söyleyecek. Sıra bende. Şimdi bir at olur. Hayır, bir tavşan olursanız.
Bakın. Ben bu yatağı çöküreceğim.
Özel hafta işimi görür.
Oo.
Ay bayılacağım galiba. Ay, ama asla bu pis yere bayılmam.
Aa, Sudenaz bayıldı. Böyle. Aa, Sudenaz'cığım sana bunu aldım.
Sana pancar aldım.
Sana pancar aldım.
Ne? Pancar mı?
Al bu da.
Thank you mommy.
Çünkü Jöbel Berkcan.
Sana Minelerin evinde kalınca Mine'nin annesiyim. Bıraktığımız gibi. Şu köşedeki kim ya?
Mine'nin babaannesi.
Ne?
Bu U ga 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 u ga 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 u ga ga. Bak, aynı bir goril böyle yap. U.
Hayır, öyle değil. Böyle. Öyle değil. Böyle. Ugaga! Ugaga!
Hayır, öyle de yapma. Bir kere o öyle değil. Şöyle. Çık. Deniz, bir video çekelim. Ben burada oturuyorum. Tamam mı? Şimdi ben şöyle yapacağım. Mesela senin burada kafan var ya, mesela şöyle kafan var.
Off-road man.
Hayır. Böyle dur sadece.
Böyle.
Öyle değil. Tamam, böyle. Şimdi ben elimle ne hareket yaparsam sen de onu yapacaksın, tamam mı? Hayır. Ben böyle yaptım.
Biliyorum. Nasıldı?
O değil. Bak
Şöyle hareket yapıyor.
Ben böyle yaptım ya. Senin kafan olacak.
Ha.
Ya, sanki yaptığım hareket sanki oluyormuş gibi.
O.
Ya öyle değil.
Öyle ama çok Çok gerçekçi.
Sen bana yap. Sen bana yap.
Ama çok gerçekçi.
O
Niye?
Iı.
Neyse.
<laughs> Anne, kafama gerçekten yapacak.
Evet.
Otur böyle. Aa, Deniz.
Ya ya ya. Hadi yap yap. Hadi yapacağım. Ya. Hadi şimdi ben.
You sir Sandy.
Ay. Ay, kafam çok acıdı.
Ba. Çipo.
Bir de bak.
Ko.
Sen saçını böyle yap. Ben şöyle. Ha. Bakın ben İdil'i tutuyorum. İdil'in. Bakın. Evet, saçını öyle.
Yapıyorum. Tamam, ben Wednesday'im o zaman.
Bakın ben İdil'in saçını tutuyorum. Yok.
How dance, dance, dance. Bak ben Wednesday olabiliyorum. Bak şu el var ya şey olacak. How dance, dance, dance with my hands.
Dance, dance, dance.
Oğlum kasını göstermen gerekmiyor. İlla kolunu sıkman gerekmiyor.
Dance, dance, dance. Ben kolumu sıkmıyorum.
Bak.
Biliyorum böyle diyor.
How dance, dance, dance with my hands. Ay kolum. Aa, au. What the heck, man?
Bakın gorilim ben. Go! Go, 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 go.
Güzel.
Arkadaşlar bakın. Bana bakın. Aa, kalbim. Arkadaşlar artık hastayım da o yüzden. Kalbim acıyor. Çok sıcaktı. Hadi. Videonun sonuna geldik. Abone like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.